Hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün yoğun şehir yaşantısının yol açtığı stresten söz etmek istiyorum. İstanbul gibi bir metropolde yaşıyorsanız eğer çoğumuz sıkıntılı, yorucu, kalabalık, gürültülü bir gün geçirdik. Bazılarımız sabahın erken saatlerinde ortalıkta el ayak yokken daha güneş doğmadan iş yerlerine yetişmek için bir taşıttan diğerine koştular. Diğerleri ise kendi arabalarının içinde tıkalı trafikte hapsolmak gibi bir lüks yaşadılar. İş yerlerinde ise artık zaman hızlı sarılmış bir film şeridi gibi ilerliyor. Artan nüfus, kalabalıklar, yazışmalar, kompütürler, fakslar, bitmeyen problemler, mahkemeler, geçim sıkıntısı. Acaba tüm bunların ne kadarı bizim doğamızla uyumlu, insan doğasıyla? seksenli yıllara gittiğimde bir film hatırlıyorum, Baraka. Uzakta sisler içinde tepeler, bir kartalın süzülüşü, bir Budist rahibin, bir imamın dua edişleri, dalga sesleri, kuş cıvıltıları. Daha sonra birden her şey değişiyor. Brezilya'da üst üste yığılmış evlerde sıkışmış insanlar, gecekondu evleri, bitmeyen trafik, fabrikalar, atıklar, ölen hayvanlar, aç insanlar, çevre kirliliği. Dünyayı, sevgili yalnız dünyayı daha iyi anlatan bir yapıt olamaz. Peki bunların ne kadarı bizim doğamızla uyumlu? Biz biyolojik olarak savaş ya da kaç şeklinde programlanmış yaratıklarız. Biraz stres bizi ayakta tutmaya yarıyor. Bu arada stres algıladığımızda beynimizden adrenalin ve kortizol hormonları salgılanıyor. Kalbimiz daha hızlı çarpmaya başlıyor, solunumumuz hızlanıyor, kaslarımız harekete geçiyor, kasılıyor ve bizi tehlikelerden korumaya ve günlük işlerimizi yapabilmek için ayarlıyor. Fakat bu arada sindirim sistemimizde, bağışıklık sistemimizde boşluklar meydana geliyor ve beyin hatırlama, sevdiği işlerle ilgilenme işlerini erteliyor. Çünkü onun yapacak çok daha önemli işleri var, o hayatta kalma savaşı veriyor. Durum düzelince ne oluyor? Hormonlarımız artık normal düzeyine geliyor, kaslarımız rahatlıyor, solunumumuz rahatlıyor ve vücut normal haline dönüyor. Peki stres çok uzun devam ederse, örneğin savaş hallerinde olduğu gibi ya da beklediğimizden çok yüksek düzeyde bir stresle karşılaşırsak ya da diyelim ki bizde bir kaygı bozukluğu var ve stresi olduğundan daha fazla algılıyoruz. O zaman ne oluyor? İşte o zaman hastalanıyoruz. Peki nedir stres? bin dokuz yüz altmış altıda Lazarus'un tanımına bakalım. Stres bir dış durumun başa çıkılamayacak düzeyde algılanmasıdır. Beklentiler de strese yol açabiliyor. Acaba yapabilecek miyim duygusu, bilinmeyenden korku.
Stres bizi tümüyle farklı bir kişi haline getirebiliyor. Normalde vermeyeceğimiz tepkileri veriyoruz. Stres daha fazla başa çıkamamaya, bu daha fazla strese, o daha fazla başa çıkamamaya yol açıyor. Böylece bir sarmalın içinde bulmuş oluyoruz kendimizi. Bu bir kısır döngü ama bu kısır döngüden nasıl çıkabileceğiz? Buna bakmadan önce vücudumuzda stresin yarattığı değişikliklere bir bakalım. Mide bağırsak hastalıkları, şiddetlenen ağrılar, hafıza kayıpları, enfeksiyonlar, kalp hastalıkları, uzun sürüp giden stres nedeniyle gelişen depresyon, hafıza bozuklukları, kaygı bozuklukları, alkol ve madde ba- bağımlılıkları. Robert Sapolsky'nin kitabı var. Bilim adamı, nörolog, ödüllü bir yazar. Zebralar neden mide ülseri olmaz? Burada şehir yaşantısının bize sağladığı kolaylıkların yanı sıra elimizden çok önemli bir başa çıkma yöntemi olan egzersizi alarak bizi nasıl hastalandırdığını anlatıyor. Çünkü acil durumlar için olan bir sistemi sürekli kaygılanarak açık tutmuş oluyoruz. Böylece stresin vücudumuzda yarattığı olumsuzlukları, hastalıkları gördük. Peki ne yapalım? En iyisi stres kontrolü. Bu bize ne sağlıyor? Birincisi, bazı durumları artık stres olarak algılamamaya başlıyoruz. İkincisi de algılasak bile daha düşük düzeyde algılanmış oluyoruz. Hepimizin stres eşiği ve başa çıkma yöntemlerimiz mutlaka farklı olacak. Ama şöyle birkaç yönteme bakalım isterseniz. Önce doğa. Doğadan başlayalım. Doğaya ihanet ettiğimiz sürece hastalıklı bir toplum olarak yaşamaya mahkumuz. Bir çiçek, bir hayvan karşılık beklemeden sevgimizi vermek. Beslenme, güne güzel bir kahvaltıyla başlamak, dengeli beslenme, zaman yönetimi, listeleme, evdeki stresi işe, iştekini eve götürmemek, gevşeme yöntemlerini öğrenmek. Artık stresle ilgili nereye baksak karşımıza çıkan yoga, self hipnoz ve meditasyon ve bu öğrenilebilir. Peki gevşediğimiz zaman ne oluyor? Kaslarımız kasılmayı bırakıyor, kalbimiz normal ritmine dönüyor, solunumumuz yavaşlıyor ve artık zihnimiz de netleşiyor. En önemlisi bu ve durumu çok farklı algılamaya başlıyoruz. Farklı algıladığımızda elbette ki verdiğimiz tepkiler de değişiyor. Kriz, dram, baskı yaşantımızda hep olacak. Değişecek olan bizleriz. O halde gevşeyelim ve krizin tadını çıkaralım. Tüm psikolojik öğretiler kişinin değişime kendinden başlaması gerektiğini söylüyor. Ne dersiniz? Kendimiz ve hepimiz için değişelim. Peki buna değer mi? Bence değer. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.